Helal et.
Haram olsun! Gözünüze dizinize dursun!
Sağ ol, Allah razı olsun. Tamam.
Ne diyor?
Ellerinizden öpüyor, validenize de hürmetleri var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam komiserim.
İşler nasıl Müştak Efendi?
Sayende iyidir efendim.
Haberin yok mu? Zam geldi, bir mecidiye daha.
Senden ne haber Mevlüt? He?
Allah ömürler versin komiserim, iyidir.
İyi, iyi.
Haftalığa bir mecidiye zam geldi Mevlüt Efendi.
Sen nasılsın?
Sağ olun komiserim.
Oo efendim, efendim maşallah. Sen nasılsın Galatalı? He? Ya ben sana dargınım. Karakola kadar gelirsin de bana uğramıyorsun. İşler tıkırında değil mi? Tıkır tıkır.
İşin doğrusu, kimsenin işi tıkırında değil. Haraca zam yapmışsın gene.
Haraç? Ne haracı? Bana ha? Devlet-i Aliye'yi Osmanlı'nın şerefli bir memuruna ha?
Yani şu it Hurşit'in aldıkları yani.
Bak Galatalı kardeşim, ciğerim. Ne ben sana ilişim ne sen bana. Bak bekliyorum ha. Uğramazsan vallahi darılırım.
Ulan ne biçim polim be! Puh!
Padişahım çok yaşa!
Padişahım çok yaşa.
Ha.
Padişahım çok yaşaymış. Şeytan gebert diyor ikisini de. Bak, bak beni karıştırmayın bundan sonra, tamam mı? Gidin hakkınızı arayın. Asacak değiller ya sizi.
Gidelim konuşalım.
İbiğinizi kaldırmazsanız aç kalırsınız sonunda, tamam mı?
Yürüyün gidelim arkadaşlar.
Gidelim.
Ulan senin Galatalığın bana söker mi? Neymiş zam yapmışız? Hayat gün gün pahalanıyor. Zam yapmayıp da ne halt edeceğiz?
Esnaf da zam yapsın. Karışan mı var? Ahali mecbur ödeyecek.
Hepsini koydun mu?
Koydum komiserim.
Ulan Hurşit huyundur, çalmadan yapamasın eşşoğlu eşek. Söyle ne kadar yürüdün?
Beni çek vur ama böyle konuşma komiserim. Ben haram paraya el sürecek kadar namert miyim?
Gel buraya! Git duvara! Bacağını aç, aç! Ben senin ne namussuz olduğunu bilmez miyim? Kaldır ayağını!
Allah Allah! Burada ne işi var bunların?
Hayrola ağalar?
Ziver Bey'e iki çift lafımız var.
Geçin.
Hoş geldiniz efendiler. Ne o? İadeyi ziyaret mi?
Ziver Bey'e söyleyeceklerimiz var.
Bana söyleyin.
Lafımız sana değil, ona.
Giremezsiniz, komiserim meşgul, hadi.
Çek lan elini üstümden!
Vazife başında memura hakaret ha?
Senin gibi memura az bile!
Kesme!
Çekil yolumuzdan!
Hadi! Bak bak bak!
Yeter be!
Efendiler bu ne gürültü, rica ediyorum. Susun lan! Hey! Ne istiyorsunuz efendiler, bir şikayetiniz mi var?
Ziver Bey, diyeceğimiz şu ki yaptığınız son zamlar iyice belimizi büktü.
Ne zam mı? Kim? Neye zam yaptı?
Bilmezlikten gelme Ziver Bey. Hurşit'in her perşembe senin adına topladığı haraçtan bahsediyoruz.
Yalan, iftira.
Hurşit, sen ha? Haraç ha? Rüşvet ha? Vay alçak! Vay it oğlu it! Demek bu tertemiz, bu alınlarının teriyle ancak ekmek paralarını kazanan sevgili esnaf kardeşlerimizi kazıklıyorsun ha! Haraç ve rüşvet, bir cemiyeti içten kemiren en tehlikeli hastalıktır arkadaşlar. Ve ben, naçiz hizmetkarınız, kendini vatandaşına adamış Serkomiser Ziver, Galata'dan bu illeti söküp atamazsam, apoletleri söker atarım. Şimdi, bu Hurşit denen iti, hepinizin gözleri önünde fizana sürüyorum. Götürün şunu!
Pıy! Rüşvetçi namussuz!
Tüh sana!
Terbiyesiz! Komiserime neler yapıyorlar?
Bu namussuz herif cezasını en ağır şekilde çekecektir. Eh, canlarım ciğerlerim, burası resmi daire. Hadi bakayım yavaş yavaş gidin. Hadi.
Ya aldığı paralar!
Evet, paralar ne olacak?
Çocuk kandırıyorlar.
Evet.
Paralar! Padişahım çok yaşa!
Padişahım çok yaşa! Padişahım çok yaşa!
Güle güle kardeşlerim. Şimdi hepiniz dükkanlarınıza dönün. Düzene baş kaldırdığınız yukarının kulağına giderse, değil mi ya? Gene beklerim. En küçük bir sıkıntınızda bana gelmezseniz vallahi gücenirim.
Verin o mübarek elinizi öpem serkomiserim. Babam!
Kimsin ulan sen? Ne yapıyorsun?
Hastur!
Baş üstüne!
Kimsin lan sen?
Ben Tevekkül Karakolu'ndan kıdemli bekçi Cumali Malatya 1291. Sürgün geldim buraya. İşte kağıtlarım.
Oğlum sana ne dokundu, niye ağlıyorsun? Vah yavrum vah! Niye sürdüler seni bakayım? Yoksa senin namussuz seni!
Haşa! Ben elimi harama sürmedim bu yaşa kadar.
Ya!
Bizim komiser çok acayip rüşvet yerdi. Namussuzun tekiydi. Ben karşı çıktım. Benim bulunduğum yerde rüşvet yok dedim. Bana git dedi.
Ya! Aferin! Aferin! Benim namuslu evladım! Çocuğum sen hep böyle mi kalacaksın?
Sayende kalırım kumandanım. Benim başımda senin gibi timsali namus bir büyüğüm bulunduktan sonra ver elini öpem.
Öptün ya oğlum! Bırak çocuğum, bırak! Hah. Evli misin?
Yok canım. Kim bu zamanda benim gibi bekçiye kız verir ki?
Yerin yurdun?
Yok kumandanım.
Oğlum! Al bu civan mert'e bir yatak göster. Şimdilik karakolda kalsın.
Sağ ol.
Aha.
Hele biraz dur. Ve.
Karakola bir hıyar geldi.
Buranza boş hemşerim.
Allah razı olsun kardeş, sağ ol. Hey! Bu herifler ne uyuyor la tavuk gibi? Hey! Kalk la, hadi!
Uyandırma. Gece nöbetleri var.
Bekçi uyumaz la!
Kim ulan bu hıyar?
Cumali yeni tayin.
Sen o rüşvetçi değil misin la? İn aşağı!
Çek elini bre adam! Deli misin nesin be?
İn aşağı ulan! Bir de komiserime karşı geliyorsun ha!
Bırak şu adamı be! Allah Allah!
Yürü, doğru nezarete!
Bana bak oğlum, şş, sen toysun! Bizim komiserin her sözüne inanma!
Bak, bir de komisere hakaret ha!
Allah Allah! Bırak şunu!
Yürü ulan! Ulan sus yersin yunduğa!
Lan bela mısın be?
Yürü!
Ne oluyor ya?
Karakol ayvayı yedi.
Ulan perşembe misin, cuma mısın, nesin? Birazdan sorarım sana!
Ne var oğlum?
O iş tamam. Suçlu yakalandı ve nezarete atıldı.
Hangi suçlu?
Hurşit!
Ne oldu Hurşit'e?
Baktım ki oho, beyim kıçını devirmiş yatıyor yatakta. Kulağından tuttuğum gibi onu nezarete atmışım.
Ya. <laughs>
Ya senin yüksek emirlerini şeyine salladığı yok herifin.
Aferin! Aferin yavrum! Maşallah sen bu akılla! <laughs> Şimdi sen şöyle bir hava al bakayım, git Galata'yı dolaş, etrafı bir tanı.
Baş üstüne! Akşama da inşallah vazifeme başlarım.
Dolaş dolaş! Acele etme, başlarsın! Önce dolaş dedim!
Yok, bence bu akşam başlayayım.
Git ulan! Yahu insan bu kadar hıyar olur mu?